Conjunctions. Türkçe'de bağlaçlar olarak bildiğimiz bu yapılar yoğun şekilde karşımıza çıkan yapılardır. Bağlaçlar konusunun bir mantık örgüsü içinde kodlanarak öğrenilebilmesi için ait oldukları grupları bilmek öncelikli hedeftir. Bağlaçları sınıflandırırken ilk olarak kendilerinden sonra ne aldıklarına göre bir sınıflandırma yapılabilir. İsim alan bağlaçlar, cümle alan bağlaçlar, hem isim hem cümle alabilen bağlaçlar ve fiil alan bağlaçlar olarak dörde ayrılır. Bağlaçların bir diğer gruplandırması cümleye kattıkları anlama göre yapılabilecektir. Bu durumda şu şekilde bir kodlama yaparız. Zaman bağlaçları, koşul bağlaçları, sebep-sonuç bağlaçları, zıtlık bağlaçları, üstelik bağlaçları ve ikili bağlaçlar. İsim alan bağlaçları incelediğimizde kendilerinden sonra isim ya da isim grubu almalarıyla bilinen bağlaçları görürüz. Thanks to, nın sayesinde, because of, den dolayı, owing to, den dolayı, due to, den dolayı, on account of, den dolayı, as a result of, den dolayı, in spite of, e rağmen, as opposed to, nın aksine, in addition to, e ek olarak, contrary to, nın aksine, in contrast to, nın aksine, regardless of, ne olursa olsun, but for, olmasa, in case of, ihtimaline karşı, halinde, despite, e rağmen, like, gibi, unlike, nın aksine. Örnek verecek olursak, despite its natural gas wealth, much of Turkmenistan's population is still impoverished. Doğal gaz zenginliğine rağmen Türkmenistan'ın nüfusu hala yoksuldur. Cümle alan bağlaçları incelediğimizde en temel tanımıyla preposition yani edat ile bitmeyen bağlaçlar şeklinde düşünebiliriz. En yaygın kullanılanlar şu şekildedir. If, eğer, unless, mezse mazsa, as long as, dığı müddetçe, just as, iken, once, dığında, now that, madem ki, e göre, even if, sa bile, when, dığında, while, iken, As soon as, ır ırmaz. In case, ihtimaline karşı. Therefore, bu yüzden, böylece. Therefore gibi thus, hence, consequently, so ve as a result, bu yüzden, böylece anlamına gelir. So that, sın diye. Because, since, den dolayı, çünkü anlamına gelir. But, yet, ama, ancak anlamındadır. However, nevertheless, nonetheless, ama, ancak, yine de anlamlarına gelir. Moreover, furthermore, in addition, üstelik, dahası anlamlarına gelir. Although, though, even though, rağmen, yine de anlamlarındadır. Even so, öyle bile olsa, whereas, halbuki, e karşılık anlamlarını taşır. The author is notorious for fake news. Therefore, we can't rely on the information in this article. Yazar yalan haberlerle ünlü. Bu yüzden bu makaledeki bilgiye güvenemiyoruz. Diğer başlıkta yer alan hem isim hem cümle alabilen bağlaçları incelediğimizde şunları görürüz. After, den sonra. Before, den önce. Until, e kadar. As, den dolayı, olarak, gibi. Since, den dolayı, den beri. Besides, ek olarak, nın yanında. Notwithstanding, yine de, e rağmen. After a six-year journey, an unmanned NASA rocket has reached the planet Mercury. Altı yıllık bir yolculuktan sonra bir insansız NASA aracı Merkür gezegenine ulaştı. Diğer başlıkta yer alan fiil alan bağlaçlar konusunu incelediğimizde iki bağlaç görürüz. İkisi de mek, mak için anlamına gelir. Bu iki bağlaç in order to ve so as to bağlaçlarıdır. The patient has to generate enough stem cells in order to proceed the transplantation. Naklin yolunda gitmesi için hasta yeterli kök hücre üretmeli.
In order to compete globally, companies need to have a settled quality standards. Küresel olarak rekabet etmek için şirketler oturmuş kalite standartlarına sahip olmalı. Bu bağlaçlar olumsuz olduklarında to öncesinde not alarak kullanılabilirler. In order not to give the readers the whole story, I won't go into the details. Okuyuculara tüm hikayeyi vermemek için detaylara girmeyeceğim. Türkçe anlamıyla bağlaçlar yani conjunctions, her dilde bulunan ve sözcükler, cümleler, kalıplar arasında bağlantı kuran kelimelerdir, yapılardır. Sürekli aynı kelimeleri tekrar etmek, yazılarımızda, sunumlarımızda veya konuşma dilimizde göze veya kulağa hitap etmeyecektir. Bu yüzden farklı bağlaçlar kullanmak hem konuşma dilinde hem de yazı dilinde bize çeşitlilik sağlar.